Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün katı cisimler konusuna silindirle devam edeceğiz. Katı cisimlerin dördüncü konusu silindir arkadaşlar. Şimdi gençler, silindir nedir? Arkadaşlar silindiri doğal hayatta karşımızda birçok yerde görürüz. Nerede görürüz hocam? Ne bileyim işte varil var. İşte yani işte ya şu gördüğünüz selpak peçetesi bile arkadaşlar bir çeşit silindirdir sevgili gençler. İçi boş silindir tabii ki de. Arkadaşlar birçok yerde silindiri karşımızda görürüz. Anlatmamıza gerek yok. Silindir neyin nesidir gençler? Silindir iki tane dairenin arkadaşlar bir tane dikdörtgenle kıvrılmış halidir çocuklar. Yani siz bir tane silindiri açarsanız eğer arkadaşlar iki tane daire, eşit daire kapak, bir tane de dikdörtgen görürsünüz. Mesela arkadaşlar eskiden pilleri açardık böyle. Pilleri açınca alttan üstten iki kapak çıkardı. Çocukken açardık daha çok. Ortasına dikdörtgen çıkardı. Keşke o pilleri hiç açmasaymışık. Tehlikeliymiş ama arkadaşlar. O da neyse başka. Silindirin bütün özellikleri arkadaşlar prizmalarla aynıdır aslında gençler. Hani 3 tane formül yapmıştık ya arkadaşlar. O 3 formül burada da vardır. Şimdi nedir o formüller? 1 hacim, 2 yanal alan, 3 alan. Çocuklar hacim neydi? Taban alan çarpı yükseklik. Taban daire olduğu için pi r kare. Yüksekliğimiz de arkadaşlar şurasıdır h. Bu da aynı şekilde h olmuş oluyor zaten. Taban alan çarpı yükseklik yani pi r kare h. Yanal alan yandaki dikdörtgenin arkadaşlar alanıdır. Çocuklar şimdi yanal alan nasıl dikdörtgen alandır öğretmenim? Bakın şimdi. Zaten burası yükseklik çocuklar. Şu mesafe var ya arkadaşlar. Bu mesafe kıvrıldığı zaman daireyi sardığı için arkadaşlar şuranın uzunluğu nedir biliyor musunuz? Dairenin çevresi kadardır. Yani 2 pi r kadardır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dolayısıyla bu dikdörtgenin alanı 2 pi r h'tır çocuklar. 3 alanı yanal alan artı 2 tane dairenin alanı. Yani yanal alan artı 2 taban alan nedir? 2 pi r h artı 2 pi r kare. Bunu 2 pi r parantezine falan da alabilirsiniz. Arkadaşlar bazı kitaplarda şöyle 2 pi r parantezine alıyor. Ondan sonra h artı r falan da diyor. Olur arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok çocuklar. Şimdi bu sayfamızı geçiyoruz sevgili gençler. Diyor ki bir ayrıtı 12 santim olan küpün içerisine sığabilecek en büyük silindirin hacmi nedir arkadaşlar? Şimdi sevgili gençler bir şey söyleyeyim mi? Biz küpü şöyle çizeriz. Bak şimdi bir cetvelle çizmeyeceğim arkadaşlar. Küp nasıl çizilir? Şu şekilde çizilir arkadaşlar. İşte.
Bu bizim küpümüz değil mi çocuklar? Diyor ki işte bunun içine sığabilecek en büyük silindirin diyor. Çocuklar en büyük silindir demek şuraya bir kere tamamen değen silindir demektir. Tamam mı arkadaşlar? Yüksekliği zaten arkadaşlar küpün yüksekliği kadar olur. Yani sevgili gençler bir ayrıtı 12 santim ya çocuklar. Yani o dairenin arkadaşlar çapı da 12 santim olacağı için arkadaşlar yarı çapı 6 santim olarak bulunmuş olur sevgili gençler. Şimdi burada bunun hacmini bulmakta artık bir şey yok. Hacim neydi çocuklar? Taban alan çarpı yükseklikti. Taban alan pi çarpı r kare değil mi arkadaşlar? Evet. Yükseklik de 12 değil mi çocuklar? Evet arkadaşlar. Yani 36 pi çarpı 12 arkadaşlar. Buradan da ne çıkar? 10 kere 360, 72 daha 432 pi. 432 pi çıkar sevgili gençler. Bunun hacmi. İkincisi de arkadaşlar buna A diyelim. B şıkkı da alanı demiş. Alan nedir çocuklar? Yanal alan artı 2 tane taban alan. Çünkü bize silindirden bahsetmiş zaten, dikkat ederseniz çocuklar. Yanal alan neydi? 2 pi r h artı taban alan, 2 tane taban alan da 2 pi r kareydi çocuklar. 2 pi r, r yarıçap 6, h da 12 gençler. Artı 2 pi r kare 6'nın karesi çocuklar. Yani buradan arkadaşlar 144 pi artı gençler 72 pi çıkar arkadaşlar. Bunları toplarsanız 4 2 daha 6, 7 4 daha 11, bir de burada 216 pi olarak arkadaşlar bulmuş oluruz sevgili gençler. Unutmayın, en büyük silindir demek kapak tamamen küpün kenarlarına değen kapak olacak arkadaşlar. Yani yarıçapı küpün, daha doğrusu çapı küpün arkadaşlar ayrıtıyla aynıdır dersiniz çocuklar. Çok oyalandık. Devam. Şekilde kesik dik silindirin demiş çocuklar. Hacmi nedir arkadaşlar? Gençler bakın şimdi bu tamamen olsaydı. Şimdi 9 burası 3 mü sevgili gençler? Bakın arkadaşlar. Burası 3 ise bir renkli kalem alayım. Çocuklar. Bak. Şimdi bunun arkadaşlar hacmi 2'ye bölünmüş aslında, tamam mı? Ve bir parçası atılmış diye düşüneceksiniz çocuklar. Burası 3V ise arkadaşlar şu kalan kısım da 3V'dir. Oldu mu sevgili gençler? Üçlük tabana kaç V düştü? 6V düştü arkadaşlar. Üçlük tabana 6V düştüyse 9'a çıkmış ya çocuklar 3 kat. Bu da 3 kata çıkacak çocuklar, 18V.
Oldu mu sevgili gençler? Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim 18, 6 daha 24 V eşittir. Çocuklar bütün silindirin hacmi nasıl bulunur? Pi, R kare, H'tan bulunmaz mı çocuklar? 24V eşittir. Pi çarpı R kare yani 16 çarpı H ne çocuklar? 12. Bu bunu götürdüyse 2 mi arkadaşlar? O halde çocuklar bakın 2V 16 pi ise V ne yapar çocuklar? 8 pi yapar. Bana diyor ki kesik silindirin hacmi. Şimdi kesiğin hacminde ne var çocuklar? Kesiğin hacminde 21 pi var. Özür dilerim, 21 tane V var çocuklar. O halde 21 çarpı 8 pi'den arkadaşlar 168 pi olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Bunları böyle yapın. Kesikleri tammış gibi düşünün. Ona göre sorular çözün çocuklar. Geçtik. Diyor ki arkadaşlar ABCD dörtgeninin BD doğrusu etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin. Kardeşim sen eğer BD etrafında 360 derece dönersen, bak renkli kalem neredesin canım, gel canım gel. Arkadaşlar BD etrafında böyle dönersek aslında simetriğini alacağız, tamam mı çocuklar? Bak şöyle. Aldık mı simetriğini arkadaşlar? Aldık. Burası 6 ise bunlar da 6'dır çocuklar. Aldıktan sonra döndüreceksin. Hop. Hop. Al sana böyle bir silindir çıktı yavrucuğum. A şıkkı demiş. Hacmi. Hacim nedir hacim? Hacim taban alan çarpı çocuklar yüksekliktir. Taban alan pi çarpı r kare yükseklik 10 değil mi? Yani 360 pi arkadaşlar. Hocam alan nedir? Formülü hatırlayın. Alan neydi alan? Yanal alan arkadaşlar. Yanal alan artı 2 tane taban alandı. Yani 2 pi r h yanal alan artı 2 tane pi r kare çocuklar. Uzattık ama neyse her seferinde tekrar ediyoruz. 2 çarpı pi çarpı r neydi? 6 çarpı h 10. 2 pi r kare yani 36. Çocuklar 60 120 pi. Bu da 72 pi'den. Arkadaşlar 72 daha ne yapar? 192 pi olarak bulunmuş olur. Bunun tüm alanı gençler. Geldik yeni bir sorumuz arkadaşlar. Şekildeki dik silindirin taban ayrıtları toplamının, özür dilerim, taban alanları toplamının yanal alanına oranı. Çocuklar şimdi bizim bir yarıçapımız yok mu arkadaşlar? Var.
Evet. Taban alanlarının toplamının iki tane taban alan bölü çocuklar yanal alan eşittir 1 bölü 4'müş çocuklar. Şimdi yani 2 pi r kare bölü 2 pi r 2 pi r h neymiş? 1 bölü 4 arkadaşlar. Evet. 2 tane taban alan bölü yanal alan da 2 pi r h'tı. Evet arkadaşlar. 2 pi'ler gitti. R'lerin de birer tanesi gitti çocuklar. Bunu da bu tarafa atarsanız sevgili gençler R kaç çıkar? 4 çıkar arkadaşlar. Gördünüz mü gençler? Bana alanını sormuş. Şimdi A şıkkı alanını bulacağız çocuklar. Alan neydi? Yanal alan artı 2 tane taban alandı çocuklar. Yani 2 pi r parantezinde R artı H da diyebilirsiniz sevgili gençler. Devam ediyorum arkadaşlar. 2 pi R kaçtı? 4 çarpı 4 artı 16 gençler. O zaman gençler bu 4 kere 2'nin 8 pi çarpı 20'den 160 pi olarak karşımıza çıkar. Geldik B şıkkına çocuklar. Geldik B şıkkına. B şıkkına ne diyor? Hacmi diyor çocuklar. Hacim taban alan çarpı yükseklik değil miydi arkadaşlar? Taban alan pi çarpı r kare çarpı yükseklikten 16 kere 16'nın 256 pi olarak sevgili gençler karşımıza çıkmaktadır. Devam arkadaşlar. Kağıtlarda şöyle atmak zor oluyor birazcık. Evet, şekildeki böcek, anam böcek, 40 ayağa benzemiş bu. Dik silindirin dış yüzeyini dolaşarak en kısa yoldan P üstüye varmak istiyor demiş arkadaşlar. En kısa yol kaç santimdir? Arkadaşlar aslında dış yüzeyini alıyor çocuklar. Ve bu tam tur atsaydı buraya gelirdi çocuklar. Demek ki yarım tur atmış. Arkadaşlar bunun dış yüzeyi aslında açılınca şudur çocuklar. Bakın. Bak burası 6 pi arkadaşlar, tamam mı? Sevgili gençler. Burası nedir? 2 pi r yani 6 yani arkadaşlar 12 pi. Bir şey söyleyeyim mi çocuklar? Bu böcek K noktasından eğer buraya gelmiş olsaydı çocuklar buraya gelirdi. Çünkü kıvırdığın zaman bu köşe bu köşeye birleşir. Ama bu adam yarısına gelmiş. O zaman aslında çocuklar buraya gelmiş. Tamam mı sevgili gençler? Yani anlayabildik mi arkadaşlar? Çünkü kıvırdığını düşün, kıvırdığını düşün. Şu kısım üste gelecek. Bak bu böcek de buraya gelmiş olacak çocuklar. Yani buraya gelmişse burada. Eğer dolaşmış buraya gelmişse anla ki buradan buraya gelmiş. Yani bu adamın aldığı yol burası çocuklar. Tam orta noktadır arkadaşlar. 12 pi ise yahu 6 pi 6 pi değil midir bunlarda? Bize aldığı şu yolu soruyor. Bu bir dik üçgense arkadaşlar. Bu x uzunluğu ikizkenar dik üçgenlerden dolayı 6 pi çarpı kök 2 olarak bulunur. Haberiniz olsun. Çok basittir çocuklar çözümleri.
Zor sayılabilecek sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Diyor ki KM 12 kök 3. KM neresi? KM. KM. Ha, şu çaprazdan bahsediyor çocuklar. 12 kök 3. 12 kök 3. Çizelim isterseniz sevgili gençler. Bak şöyle düzgün çizmek istiyorum. Yeşil. Gel yeşil, sen iyisindir. KM. Yani şu uzunluk gençlik 12 kök 3. He tamam, ne olacak? Olup şekildeki silindir düzlemle 60 derecelik açıyla eğilmiş olup demiş çocuklar. Yani arkadaşlar şuranın, yeşil sen iyisindir. Şuranın şu çap çizgisinin yaptığı açı 60 derece. Gençler bir şey söyleyeyim mi? Bu 60 derece ise arkadaşlar şu aradaki hani bunun çapı var ya çocuklar. Bunun çapı var ya arkadaşlar. Bu da 60 derecedir gençler. O zaman burası da 30 derecedir. Okuyorum. TM 6. TM neresi? 6. O zaman burası 6 ise burası da 6. Toplam çapı da 12 çocuklar. Peki eğilmiş olup silindir içinde kalan sıvının hacmi nedir? Gençler bana bakın. Şimdi bu 60 derece yani arkadaşlar. 60 derece çocuklar. Şimdi şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. 30'un karşısı 12 ise arkadaşlar. 30'un karşısı 12 ise sevgili gençler, 60'ın karşısı 12 kök 3'tür arkadaşlar. Oldu mu gençler? Şimdi bir de bir şey yapalım arkadaşlar. Şurada şöyle bir tane üçgenimiz var bizim. Bak dikkat et, burası 12 değil mi arkadaşlar? Burada bir dik üçgen var. Buraya h dersek PİSAGOR bağıntısı değil mi çocuklar? H dersek gençler, h kare artı 12'nin karesi eşittir 12 kök 3'ün karesi midir arkadaşlar? Evet. Yani h kare artı 144 eşittir 3 çarpı 144 çocuklar. H kare eşittir ne çıkar? 3 taneden bir tane çıkarsan 2 tane 144 yani 288 çıkar arkadaşlar. H da buradan ne çıkar size söyleyeyim mi arkadaşlar? Kök 288'de 144 çarpı 2'den 12 kök 2 çıkar. Yani burası çocuklarım 12 kök 2 santimmiş. Şimdi gençler hocam uzattık mı diye düşünmeyin. Kesinlikle öyle düşünmenizi istemiyorum yavrum. Şimdi bundan sonra kalan sıvının hacmini bulmak için ben arkadaşlar şöyle yapabilirim. Bak bunun burasını bölersem. Tamam mı arkadaşlar? Bundan iki tane var. Arkadaşlar bak bundan iki tane var. Gelin buranın hacmini bulalım. Yani şu kısmın şuranın arkadaşlar hacmini bulalım bak şimdi. Buna üst kısım diyelim. Buna da alt kısım diyelim bak. V üst çocuklar. Pi r kare h değil mi? Pi çarpı r kare çarpı bunun h'ı 12 kök 3. Yani arkadaşlar 36 ile 12'yi çarparsak kaç olur? 36 ile arkadaşlar kenarda 12'yi çarpıyorum. 360 arkadaşlar buna bir de 72 eklersek 432 pi.
Oldu mu sevgili gençler? 432 pi kök 3'müş arkadaşlar. Üst tarafın hacmi. Gençler bu iki tane parça değil midir? Bu VV desek biz buna. Yani V1 V2 desek bu da V1 V1 olacak o zaman. O halde bu V dediğimiz üst kısmın hacmi aslında iki tane V1'dir. 432 pi kök 3. O halde arkadaşlar yarısı olan şu parça ne çıkar çocuğum? Yarısı olan o parça arkadaşlar bunu ikiye bölersen 216 pi kök 3 olarak bulursunuz. Gençler yani şu parçayı bulduk. O halde şurayı da bulursunuz arkadaşlar. Buraya da biz V alt diyelim. V alt. O da yine pi çarpı r kare çarpı arkadaşlar burası kaçtır? Çocuklar bir şey söyleyeyim mi? Tamam 12 kök 2 ise şu mesafede ne olur çocuklar? 12 kök 2 eksi 12 kök 3 olur arkadaşlar. Tamam mı? Yani 12 kök 2 eksi 12 kök 3. Çok kötü yazdım, kusura bakmayın. O halde V alt neymiş çocuklar? 36 pi çarpı 12 kök 2 eksi 12 kök 3 arkadaşlar. Yani bunu da çarparsanız çocuklar 36 12 432 pi kök 2 eksi 432 pi kök 3. O halde bize çocuklar şu V1 parçasıyla arkadaşlar şu V6 soruyor. Yani alttaki şu kısmı soruyor çocuklar. O halde bize taralı kısım demek arkadaşlar V1 artı V alttır. V1 neydi gençler? 432 pi kök 3 artı V altta şu mu çocuklar? Onu başka kalemle yazıyorum. Dikkat çekmek için 432 pi kök 2 eksi 432 pi kök 3. Bunlar gitti mi çocuklar? Cevap ne çıkar? 432 pi kök 2 çıkar arkadaşlar. Haberiniz olsun çocuklar. Bu sorumuz da böyle en zor sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Geliyoruz diğer sorumuza sevgili gençler. Şekildeki yüksekliği 20 santim olan dik silindir varilin içerisine en büyük hacimli bir kare prizma yerleştiriliyor. Az önce küpün içine silindir yerleştirilmişti. Şimdi arkadaşlar silindirin içerisine en büyük hacimli, en büyük hacimliden kastı sana çocuğum şudur. Arkadaşlar bunun o kare prizma var ya, köşeleri abrolara değecek çocuklar. Hocam ama hepsinde ama bak kare olacak bu çocuklar. Anlamı şudur. Bak Evet. Bu prizmanın hacmi 1440. Bak şimdi. V prizma neymiş yavrucuğum? 1440'mış. Prizmanın alanı taban alan. Taban alan. Hacmi taban alan çarpı yükseklik eşittir 1440 mı? Gençlik. Bölerseniz taban alan ne çıkar çocuklar? 72 çıkar arkadaşlar. Taban alan, ben bunun kenarlarına xx dersem çocuklar. Xx dersem çocuklar. Ne olur? X kare olmaz mı arkadaşlar? 72 ise x de buradan kök 72'den 6 kök 2 bulunur arkadaşlar. Peki öğretmenim bize ne soruyor? Prizmanın hacmini silindirin hacmini sormuş. Arkadaşlar şurası var ya çocuklar, şurası. 2R'dir aslında, biliyor musunuz? Ve bu bir dik üçgen. Bakın. Yani burası arkadaşlar çap demektir aslında. Bunun en büyük hacimli olması demek bu karenin arkadaşlar köşegeni silindirin, yani daha doğrusu dairenin çapıdır çocuklar. Bakın ben x kök 2'nin, çünkü bu bir ikizkenar dik üçgen, 2R olduğunu biliyoruz değil mi çocuklar? Evet, x kök 2, bunu kök 2'ye çarparsanız 12 yapar. 2R'den R çıkar 6. Silindirin hacmi pi r kare h değil midir çocuklar? Pi çarpı 36 çarpı 20'den gençler 720 pi olarak silindirin hacmi de bulmuş oluruz arkadaşlar. Sevgili gençler, işlem hatası falan da yapmayalım. Bu soru alın size yeni nesil soru arkadaşlar. Ben yazdım bu soruyu. Şimdi çocuklar burada böyle bir şekil varmış. Neymiş bu şekil? Yandaki şekilde TUSAŞ'ın ürettiği, TUSAŞ'ı biliyor musunuz arkadaşlar? TUSAŞ Amerika'da NASA neyse Türkiye'de de TUSAŞ o arkadaşlar. TUSAŞ'ın ürettiği TC 1923 nükleer uzay gemisinin KAP 1 ve KAP 2 sıvı uranyum yakıt depoları verilmiştir arkadaşlar. Görüyoruz. Bunu ben yazdım bu soruyu gençler. Bir nolu dolum bölgesinden dolan taralı kısmın dolum süresi 38 dakika ise 2 nolu valf ile birleştirilen bu sistemin, buradan dolan buraya geçiyor arkadaşlar. Aynı dolum hızıyla tümünün dolum süresi nedir çocuklar? Arkadaşlar TC 1923 uzay gemimizde bu arada arkadaşlar. Ben yaptım, ben tasarladım. Uçak mühendisi olacak gençler. Uzay mühendisi olacak gençler. Boş durmayın. Gittiğiniz zaman bir şeyler yapın, tamam mı? Sizi azıcık motive etmek için bu soruyu yazdım. Arkadaşlar burası kaç dakikaya doluyormuş? 38 dakikaya doluyormuş. Gençler bakın ben size hep bir şey söylüyorum buradan. Yeni nesil soru diye bir şey yok arkadaşlar. Gökhan yolda yürürken ayağa kaydı, ondan sonra geri geldi, evine çıktı falan filan. Bu hikayeleri böyle anlatıp soruya çevirmek, bunlar yeni nesil soru anlamına gelmiyor arkadaşlar.
Yeni nesil soruları yapamayan arkadaşlarımızın neredeyse hepsi klasik matematik sorularında yapamıyor arkadaşlar. Zaten ondan dolayı yeni nesil sorular yapılamıyor. Bir yeni nesil furyası, ya yeni nesil falan yok arkadaşlar. Matematik vardır. Matematiği bilen adama istediğin hikayeyi yaz, onu çözer sevgili gençler, tamam mı? Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakın çocuklarım. Burası sevgili gençler 4 santim, 4 santim, 3 santim olarak verilmiş arkadaşlar. Tamam mı gençler? Şimdi bana buranın 38 dakikada dolduğunu söylemişse bundan sonrasını ne yapacağımızı söyleyelim sevgili gençler. Can dostlarım. Şimdi arkadaşlar burada şurayı da gelin 1 santim diye şurasında 1 santim alalım ki şu mesafeyi vermemişim. Benim şu anda gözümden kaçtı. Şu anda aklıma geldi arkadaşlar. Orayı da vermiş olalım sevgili gençler. Şimdi burası 38 dakikaysa kardeşim burayı dolacak. Sonra şu mesafeden ikinci depoda olacak çocuklar. İkinci depodan sonra şu kalan şu üstteki şu 1 santimlik kısım var ya, orası da olacak ve tamamı dolmuş olacak arkadaşlar. Ve işin açıkçası bu hacim artı bu hacim kadar yerin dolu süresinden bahsediyor bize gençler. Hocam ne yapacağız burada? Arkadaşlar şunu yapacağız çocuklar. Bakın o kadar çok kalemim var ki. Arkadaşlar şuranın hacmi nedir? Taralı kısmı buluyorum gençler. Taralı kısım. Arkadaşlar pi çarpı r kare çarpı 4. Tamam mı çocuklar? Yani 144 pi arkadaşlar 38 dakikaya denkmiş. Peki. Şimdi ben kap 1'in hacmini bulayım çocuklar. Kap 1 deposunun hacmi pi çarpı r kare çarpı arkadaşlar 4, 8, 12. Bu mudur sevgili gençler? Bak 4, 4 çocuklar. Burası da 4, 8, 3, 1 daha 4, 12. Yani buranın yüksekliği çocuklar 12 santim arkadaşlar. Peki hocam isterseniz çarpalım. 432 pi yapar. Hocam V2 nedir? Kap 2'nin hacmi pi çarpı r kare çarpı çocuklar 4'ün karesi 16 ya, çarpı yükseklik kaç? 8 arkadaşlar. O da 128 pi yapar çocuklar. Anlaştık mı arkadaşlar? Topluyorum gençler. 10'un 0 elde var 1. 6. 3 2 daha 5 1 daha var 6 4 1 daha 5 660 pi. Arkadaşlar şimdi şunu çok rahat bana diyebilirsiniz öğretmenim. Dersiniz ki hocam bizim 144 pi'lik şuramız 38 dakikaya doldu mu? 144 pi 38 dakika ise oran orantı yaparsınız ya. Hepsi 660 mı arkadaşlar? Evet. 660 pi kaç dakikadır?
Oldu mu sevgili gençler? Pi'ler gitti mi? Gitti çocuklar. Ondan sonra İçler dışlardan x ne yapar gençler? Doğru orantı vardır. 660 çarpı 38 bölü 144 gençler. Hocam sadeleştirerek mi? 2'ye böl 19, 2'ye böl 72 arkadaşlar. Ondan sonra 660'ı 660 çocuklar 4'e bölersek ne çıkar arkadaşlar? 26, 624, 165. Bak bunu 4'e bölersin 18, bunu da 4'e bölersin 165 çocuklar. X eşittir 165 çarpı 19 bölü 18. Arkadaşlar biraz küsürlü çıktı. Hiç önemli değil. Dakikada arkadaşlar bunun tamamı doluyormuş. Bak ne yaptığımızı bir daha özetleyelim çocuklar. Bir kere ilk önce şuramız olacak değil mi arkadaşlar? Burası nedir hacmi? Pi r kare çarpı h yani 4. Pi r kare 4. Yani 144 pi 38 dakikaya doluyormuş. Aklımda. Şimdi hepsini buluyorum çocuklar. Tamam mı arkadaşlar? Hepsini buluyorum sevgili gençler. Dersiniz ki hocam işte hatta bunu şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlar. 38, 38, 38 derdiniz arkadaşlar. Şöyle toplardınız. Onu da yapabildik ama neyse yapmadık. Bu hepsinin hacmini buldum çocuklar. Pi çarpı r kare çarpı h yani 36 çarpı 12 432 pi yapar çocuklar. Şunun hacmini bulduk. Pi çarpı r kare çarpı 8 arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar ne çıkar? 48, 128 pi çocuklar. Toplarsanız 660 pi yapar. Ya kardeşim 144 pi 38 dakikaysa 660 pi kaç dakikadır dedik arkadaşlar. İçler dışlardan x eşittir 165 çarpı 19 bölü 18 dakika çıktı arkadaşlar. Silindir sorularımız böyle sevgili gençler. Başka sorularımız şu anlık yok. Güzel güzel çalışın. Yeni nesil soru denen soru yoktur arkadaşlar. Altını çiziyorum. Klasik matematik vardır. Biliyorsanız bunu yaparsınız. Bilmiyorsanız hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu bileceksin ki ne olduğunu farkına varasın. Kolay gelsin sevgili gençler. Hepinizi öpüyorum. Bari şunu da sadeleştirelim çocuklar. 3'e böldük arkadaşlar 6. Çocuklar 3'e böldük 55. Tam sade hali işte 55 çarpı çocuklar 19 bölü 6 arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar ne bulursunuz işte çocuklar. 1100'den 55'i çıkartırsanız oradan da onu hesaplarsınız. 1045 bölü 6 çıkar arkadaşlar. Bu da bizim sonucumuzdur.